Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. 27 bin metre karelik yeşil alanın yanı başında, doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes, Sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun. Arma yalıtım hava durumunu sunar. Sparta genelinde hava parçalı bulutlu, akşam ilk saatler mevzi hafif sağanak yağışlı geçecek. Isparta merkezde gündüz 23 derece, gece 12 derece olacak. İlçelerimizdeki <laughs> hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 23, gece 9 derece. Atabey gündüz 22, gece 12 derece. Eğirdir gündüz 25 gece 13 derece. Gelen dost gündüz 24 gece 10 derece. Gönen gündüz 23 gece 7 derece. Geçiborlu gündüz 22 gece 12 derece. Senirkent gündüz 24, gece 12 derece. Sütçüler gündüz 23, gece 13 derece. Şarkı Karağaç gündüz 23, gece 6 derece. Ulu Borlu gündüz 23, gece 12 derece. Yalvaç Gündüz 23, gece 9 derece. Yenişehir Bademli Gündüz 22, gece 12 derece olacak. Arma Yalıtım hava durumunu sundu.